Evet, e,
Eski öğrencilerimiz ile karşılaştık. Şimdi onları görünce tabii çok mutlu oldum. Onlara bir selam verelim. Merhaba.
merhabalar. E, ismim Can Kayıyan, iki bin yirmi bir mezunuyum. E, bu projede müşavirlik hizmetinde kalite kontrol biriminde çalışıyorum. E, sağ olsun zamanında Devrim hocamızın girdiği zemin mekaniği, temel inşaatı derslerimizin gerçekten burada hani özellikle çalıştığım birimle, e, alakadar olması sebebiyle ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım. E, buradan hani arkadaşlara verebileceğim tavsiye, yani zemin mekaniği ve temel inşaatı derslerinin gerçekten üzerine düşülmesi, e, bana göre aslında e, biraz daha bu ders sayılarının artırılması lazım. Yani zemin mekaniği bir iki, temel inşaatı bir iki gibi. E, umarım gelecek sizin için daha güzel olur.
Evet, ikinci öğrencimiz var. Ee, ona da söz verelim.
Merhaba.
Sizin adınız neydi?
Ben de Veysel Alper Baran. Ben de iki bin yirmi bir Pamukkale Üniversitesi mezunuyum.
Sizin göreviniz nedir?
Ben burada sanat yapılarında çalışıyorum. Sanat yapıları birimde.
Fernas şirketinde.
Hayır, Emal Kontrol Müşavirlik firmasında, müşavir firmada çalışıyorum.
Kontrol müşavir firmada çalışıyorsunuz.
Burada fore kazık uygulaması, X A kazık uygulaması, taş duvar uygulaması.
Ee, okuldaki yeni öğrencilerimize, meslektaş adaylarına bir öğüdünüz var mı?
Ya var, bunları çok önemseyin. Her bir zamanında <laughs> önemsemeseydik burada daha da zorlanırdık.
Zemin mekaniğinden devamdan kalmışsınız galiba.
Devamdan kalmış bir insan olarak söylüyorum.
Yani kalmış olman haklı mı haksız mı?
Haklıymış yani. Devrim Hocam beni devamdan bırakmakla haklıymış. Onun için önemseyin. Bunlar önemli konular. Her zaman her yerde karşınıza çıkacak konular.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim hocam.